milleti. Ağır koma dediler. Şöyle oldu ciğer durdu bir şey durdu. Ne oldu bizden? Canlandı. Kaç kere canlandı? Şimdi senden değil benden. E yani işte neden? E ne dedik Allah velilerine de veri böyle. Efendim bak burada son hali bu. Son hali buydu. Yeni dergi çıktı. Son halini böyle gösterdi. İşte böyle. Nuri ilahi. Nur u ilahi duruyor böyle elhamdülillah bir ağrınız var mı diyorum yok yok diyor benim her yerim ağrıyor mesela. elhamdülillah e şimdi nedir Aa, birisi gördü zuhuratta geldi efendi hazretlerine çok sene oldu 15 sene işte efendim alacak efendi hazretleri böyle yaptı ben şimdi gelmek istemiyorum olur mu bu olur çünkü hadiste diyor ki her peygambere ne verildi muhayyellik verildi ne demek İster gel ister kal Şerhler de diyor ki velilere de böyledir. Bütün evliyanın ittifakı var. Velilerden de isteyen pay